Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri. Bu özellikten haberiniz var mıydı? Siz de benim gibi telefonun mesajlar bölümünden sık sık 2 dakika arayla 10 dakika arayla yinelenen mesajlardan sıkıldınız mı? Ben şahsen sıkıldım. Bunun bir çözümü var. Haydi gelin birlikte bakalım.
Ayarlar.
Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar. İclal Kızılkaya. Aile. Uçak. Var. Root. Hücre. Kişi. Pil. Genel. Erişile. Ana. Ara. Bek. Dene. Du. Ek. Kamera. Sil. Bilgi. Ses ve odak. Ekran. Face. Acil. Gizlilik. Cüzdan. Game Save. iCloud. Uygulamalar. Düğme.
Uygulamalara tıklıyorum.
Seçili. Bölüm indeksi. Ayarlanabilir. Arayın. Arama alanı. Bölüm indeksi. Ayarlanabilir. Büyük V. Seçili. Büyük C. S, büyük C. Büyük D. S. Büyük E. Seç. Büyük F. S, büyük E. S. Büyük H. Seç. Büyük I. Seçili. Büyük I. Seçili. Büyük J. Seçili. Büyük K. Seçili. Büyük L. Seçili. Büyük M. Seçili.
Evet, mesajları bulacağım.
Mail. Düğme. Masal kutusu. Mit. Düğme. Merge audio. Düğme. Mesajlar. Düğme.
Mesajlara tıklıyorum.
Mesajlar erişebilsin. Başlık. Mesajlar erişebilsin. Odak. A. Siri. Düğme. Ara. Düğme. Bildirimler. Hassas içerik. Bildirimler. Kritik uyarılar.
Bildirimlere tıklıyorum.
Başlıklar. Bildirimlere izin ver. Açma veya kapatma düğmesi. Açık.
Yine aşağı doğru ilerliyorum.
Bildirimlere izin ver. Açma veya kapatma düğmesi.
Soldan sağa.
Her zaman hemen kritik uyarılar. Zamana duyar. Bir odak aç. Uyarılar. Seçili. Seçili. Bildirimler. Seçili. Başlık sil. Sesler. İşaretler. Kilitli ekran. Ön izlemeleri göster. Her bildirim gruplama. Uygulamaya. Bildirimleri özelleştir. Düğme.
Buraya tıklıyorum. En aşağıda.
Uyarıları yinele. Asla. Düğme.
Uyarıları iğnele var burada. Buraya tıklıyorum.
Seçili. Asla.
Benimki asla da, yani mesaj bana geldiği zaman yinelenmiyor. Bir defaya mahsus geliyor. Eğer sizin tercihiniz
Bir kez.
bir kez, evet, iki kez arayla, evet,
İki kez. Üç kez. Beş kez. 10 kez.
bu tür seçenekler var burada. Siz hiç yinelenmesini istemiyorsanız benim gibi aslayı seçebilirsiniz. Bu özellik hakkında ne düşündünüz? Lütfen yorumlara belirtin. Bu tarz içerikler için bizi takipte kalın. Hoşça kalın.